Güzel canlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Aşk niyazlarımı sunuyorum. Gecemiz hayır olsun. Bugünkü muhabbetin konusu İbrahim Peygamber'in milletinden söylemi ne anlama geliyor? Öncelikle millet kavramı ne demek? Çünkü Fransız ihtilalinden sonraki ulus ve millet kavramının tanımıyla ondan önceki tanımı arasında da büyük bir farklılık var. Başka bir yaklaşımda da bulunmamız gerekiyor. İbrahim Peygamber'in milleti denince Yahudiler akla geliyor. Peki İbrahim Peygamber Kenan denilen topraklara gelmeden önce çocukları yok. Onunla birlikte Kenan'a gelenler var. Ona gönül vererek Kenan toprağına ayak basanlar var. İki, Kenan denilen yer bir toprak parçası mı? Yoksa Kenan denilen şey insanın gönlünde siyah nokta denilen hakikatin tecelli ettiği yer demek mi? Şimdi birazdan bunu da açacağız. Çünkü Kenan denilince İsrailoğullarına vaat edilen topraklar olarak anlatılır. Bu da doğru değil. Bunlar daha sonra Yahudiler tarafından manaları değiştirilerek çok farklı noktalara getirilmiş. Daha doğrusu dinciler tarafından bu hale getirilmiş. Şimdi bu nokta itibariyle biz İbrahim Peygamber'i kısaca isim olarak tanıma noktasıyla başlayalım. Sonra millet kavramının ne olduğunu detaylı bir şekilde açıklayalım. İbrahim, Abraham, Avraham. Dikkat ederseniz İbrahim, Abraham, Avraham. Şimdi Ab, ata demek, baba demek. Ra, nur demek, Ham, him, halk demek. Anlamı halkın nur babası. Milletlerin nur babası anlamına geliyor bu noktada. Diğer bir nokta da milletini, halkını esirgiyen, koruyan, merhamet eden, şefkat eden anlamına geliyor. Peki neden bunu söylüyoruz? Çünkü İbrahim normal bir insan değil. İbrahim edinimini tamamlamış bir insan. Yani Adem dediğimiz, Adom dediğimiz noktaya gelmiş bir insan. Tamamen haksal gerçeklikle buluşmuş. Bu haksal gerçeklikle kendisine gönül verenleri aydınlatan, yol gösteren, onları hak ve hakikate götürme noktasında müthiş mücadele eden, aynı zamanda materyalist olan putperestlik, paganist inançtan da kurtaran bir kişi. Şimdi tarihçiler genelde paganizme en büyük darbenin İbrahim Peygamber tarafından vurulduğu söylenir. Aynı zamandan da Bu ilahi dinler olarak söylenen Musevilik, Hristiyanlık, İslam'ın da bu öğretinin babası Hanif inancı olarak kabul edilir. Ama normalde aslında İbrahim peygamber var olan topluluklara yol gösteren, ışık olan, rehber olan, hak ve hakikati nasıl edinmeleri gerektiğini öğreten bir peygamber. Aynı zamanda bir kitabı var. Biz buna genelde Suhuf diyoruz. Sefer Yetsira adlı bir kitabı var. Bu Sefer Yetsira kitabı denilen kitap ona gönül verenler. Şimdi burası çok önemli. Çocukları daha yok. Babil divarı, Babil'de burada her türlü milletten insan var. Şöyle söyleyelim. Gelişen bütün şehirlere her türlü milletten, ırktan insanlar göç ederler mi? Ederler. Babil'de böyle bir yer. Bir anlatımda da Ur şehrinden Keldani topluluğunun içerisinde onlara gönderilen peygamber olarak söylenir. <clears throat> Şimdi bu noktada oradaki millet kavramı bugün bizim bildiğimiz ulus millet kavramıyla aynı değil. Her ırktan, cinsten, renkten insanların İbrahim peygamberin tevhid inancına, buna arı, duru, hak, hayır, hasanet ve edinimini tamamlamış noktasında olan topluluklar olarak ifade ediliyor. Demek ki İbrahim peygamberin milleti kendi soyundan gelmiş Yahudileri kapsamıyor. Haksal edinimini tamamlamış olanları kapsıyor. Peki sonra niye değiştirildi? Yahudiler bu noktada çok akıllıca bir sistem geliştirdiler İbrahim peygamber milletinden. Biliyorsunuz İbranilerin 12 tane kabilesi var. Bu 12 kabilenin 10 tanesi kayıp, sadece şu anda 2 tane kabileden bahsedilir. Ve bu kayıp olan kabilelerin çoğu da aslında irşat mekanizması içerisinde olan kabileler. Ve dikkat edin, Hazreti İsa'nın 12 havarisi, Hazreti Peygamber'in soyundan gelen 12 imamlar bu silsileyi, bu irşadı tamamlama noktasında müthiş ilim irfan sahibi olan kişilerdi. Şimdi gelelim millet kavramının bir açılımını yaparak İbrahim'in milleti ne anlama geliyor? Millet kelimesi geçmiş noktada ve etimolojik olarak bir dine, mezhebe, cemaate, bir kavme bağlı olanlar anlamına geliyor. Etimolojik olarak anlam bu. Peki Fransız İhtilalinden sonra biliyorsunuz 1789 Fransız İhtilali aynı zamanda ulus kavramının, millet kavramının şekillendiği bir yer. Bu noktada da bir tanımlama yapalım. Çünkü iki tanımı da yapmamız gerekiyor ki bizim buradaki İbrahim milleti kavramını <clears throat> Net bir şekilde açıklayalım. Millet kavramı Fransız ihtilalinden sonra aynı ırka mensup, aynı dili konuşan, bir toprak parçasında yaşayıp iktisadi yaşam birliği olan dil, kültür, ülkü, gelenek, görenek, örf ve adet noktasında birliktelik sağlayan topluluklara ulus veya millet deniyor. Fakat daha sonra bu noktada bir sıkıntı yaşandı. Çünkü her ulus devletin içinde farklı dilleri konuşan, farklı kültürleri yaşayan, örfleri olan insanlar çıktı ortaya. Örneğin İsviçre'de hepsi İsviçreliyim diyor ama İtalyan kantonu, Fransız kantonu, Alman kantonu ve Romaniş denilen bir kanton var. Amerika'ya baktığımız zaman hepsi Amerikalıyım diyor ama çok milletlerden oluşmuş bir topluluk. <clears throat> Şimdi gelelim İbrahim milleti ne anlama geliyor? İbrahim milleti manevi edinimleri edinmiş bütün insanları kapsıyor. Din, dil, ırk, renk, cins ayrımı yok. Hemen söyleyeyim, tek dilleri var. Gönül dili olan Rabça. Tek ırkları var, insan ırkı. Tek vatanları var, kainat. Amaç kainat ülkesinde edinimlerle insan olup insana ve insanla cümle varlığa hizmet etmek. Ama bugün İbrahim milleti denilince bizim aklımıza ilk gelen şey şu. Bir, İbrahim'in oğlu İshak'ın soyundan gelip Yakup'un 12 çocuğuyla birlikte büyüyen, gelişen ulus kavramı noktasına gelmiş bir topluluk. Aslında bunu ifade etmiyor. Şimdi İsrail kavramı da çok farklı. İsrail denilince akla bizim hemen bir toplum geliyor. İsrail içe çekilmek demek. Yani Kenan denilen yer Filistin topraklarını kastetmiyor. Kenan denilen yer gönül toprağı. İsrail içeri çekilmiş, Cenab-ı Hakk'ın haksal noktasında hakikati edinen topluluk anlamına geliyor. Peki bunlar niye saklanıyor? Bunlar açıldığı zaman bugün Yahudiliğin bu işleyişi darmadağın olur. O zaman Yahudi birlikteliği veya da onların kendisine göre üstün ırk ve bu üstün ırkın yönetme olguları parçalanır. Oysa İbrahim milletinde edinimlerini edinmiş, insan-ı kamil noktasına gelmiş, insana ışık ve rehber olanlar ancak yönetici olabilirler. Yani arı olanlar, duru olanlar, pak olanlar, iyilik, hayır hasanet içinde olanlar, yüreği sevgiyle bütün varlıkları sevme noktasına gelmiş en önemli noktası.
Teklik bilincine oluşmuş insan. Yani müşriklikten kurtulmuş, Cenab-ı Hakk'ın tekliği. Şimdi biz Allah tek deyince aklımızda yine kafamızda bir varlık oluşturuyoruz. Diyoruz ki ondan başka bir şey yok. Teklik demek kainattaki bulunan bütün varlıkların aynı özden, aynı tözden, aynı hakikatten, aynı gerçeklikten çıktığını, hepsini o hakikatle birlikte tek görmek demek. Düşünün, kainatta olan her varlığı vücudunuzun bir azası, vücudunuzun bir parçası olarak görseniz hangisine zarar verirsiniz? Hiçbirine. İşte İbrahim'in milleti denilen şey kainat vatanını kendisinde cem ederek cümle varlıkla barış içerisinde, esenlik içerisinde, mutluluk içerisinde mutlu ol ve mutlu et. Ve yaratılışın amacına er ki yaratılışın amacıyla cümle varlıkların esrar ve sırrına eresin. İşte İbrahim'in peygamberi bu hususlarla hareket ediyor. İbrahim milleti her türlü ırktan, her türlü dilden, her türlü renkten, her türlü cins insan barındırıyor. Ama bugün İbraniler denildiği zaman, aklına Yahudiler denildiği zaman onun soyundan gelenler noktası. Ama geçen sefer de işlemiştik. Zenciler, Afrika'da yaşayan bir topluluk da Yahudi bir topluluk olarak şu anda biliyorsunuz İsrail'de yavaş yavaş yerleşmeye başladı, ev verdiler ama yine de büyük sıkıntılar yaşıyorlar. Dünya toprağı herkese ait olup bütün insanlar bu dünya toprağında kardeşçe barış içerisinde yaşamak zorundadırlar. Şimdi dünyada hiçbir yer kutsal değil. Kainatın kendisi kutsal. Kabe'yi kutsallaştırırsanız, Kudüs'ü kutsallaştırırsanız, Cenab-ı Allah'ın herhangi bir yerine kutsalliyet verip diğerlerini kutsallıktan ayırırsanız bu şirktir. Eğer ki bütün kainat Cenab-ı Hakk'ın tecellisi ise hangi toprağı kutsallaştırıp hangisine kutsal değil diyebilirsiniz? Tek bir kutsal toprak var. O da hepimizin gönlü. Yani gönle sığan Cenab-ı Hakk'ın mekanı. Bu nokta itibariyle İbrahim milleti Kenan denilen diyar, yani içindeki haksal noktaya yolculuk eden, örneğin vaat edilen toprak Kenan, Yahudi şöyle anlanıyor. Filistin, Çukurova bölgesi, Urfa, Babil'i hepsini kapsayacak bir alan. Hayır. Gönül toprağına hicret edip bu gönül toprağında hak ile buluşanlar Kenan toprağına gitmiş, İsrail denilen noktayla buluşmuş olurlar. Bunu çok az öğretide dile geliyor. Kabalistler tarafından dile getirilen bir öğreti. Aynı zamanda Sufizm dediğimiz tasavvuf noktasında işin ehli olanlar tarafından dile getirilen bir hakikat bu. İbrahim milleti herkes, İbrahim milletinde herkes kendi dilini konuşabilir. Kendi örflerini, adetlerini yaşayabilir. Ama hepsinin ortak dili gönül dili, kalp dili Rabçadır. Hepimiz gönül diliyle konuşmuş olsaydık bugün bu dile bile gerek olmazdı. Dil söyler, kulak dinler, gönül söyler, kainat dinler. İşte gönlü dile gelenleri dinleyen kainatın her hücresidir. İbrahim milleti gönül diliyle muhabbet eden bir toplumdur. Gönül diliyle gönül kitabını okuyanlara İbrahim milleti denilmekte. De ki Allah doğru söyledi. Öyleyse Hanif olarak İbrahim'in milletine tabi olun. O müşriklerden değildi. Yani ikilikten çıkmış, birlik denilen tekliğe gelmiş, bütün güzellikleri kendisinde cem etmiş topluluğa İbrahim milleti deniyor. Bu nokta itibariyle biz de diyoruz ki bizim vatanımız kainat. Bizim dilimiz gönül dili. Buna aynı zamanda lalu gever denir ki lalu gever demek Allah'ın dili demek. Allah'ın lisanıyla konuşmak demek. Ey Resulüm, doğru yola yönelerek İbrahim'in uyduğu Rabbine ve onun getirdiği barış, esenlik, huzur dinine uy. O müşriklerden değildi. Şimdi bir şey daha söyleyeyim. İblis demek ikilik demek. Şeytan demek ikilik demek. İkilikte kalan insanların hepsi iblis denilen vatana, yani toprağa ayak basarlar. Ama tekliğe, birliğe gelenler iblisin toprağından çıkıp hakkın toprağına ayak basarlar. Bakın ikilikler bizi kandırmıyor mu? Aklın ikiyi bizi yanıltmıyor mu? Aklı maaş, cüz akıl. Ama kül akla gelen adamın, aklı ruhaniye gelen adamın ikiliği olmaz. Mutmaindir, emindir o.
İbrahim milleti teklik yasasına inanan, kendisinde bulunan bütün putları kırmış, temiz, pak olanlara denir. Demek ki kendi putunu kıramadıkça İbrahim milletine katılamıyoruz. Hangi milletteyiz? Nefs-i emmarenin milletindeyiz. Yani kötü duygu ve düşüncelerin hakim olduğu noktadayız. İbrahim milleti nefs-i emmareyi kendi boyunduruluğuna almış, onu işlevsiz bırakmış, yalnız Cenab-ı Hakk'ın güzellikleriyle hareket eden bir topluluk. İbrahim milleti din, dil, ırk, cins, renk ayrımı yapmaz. İbrahim milleti iyilik, güzellik, hayır ve hasanet üzerine hareket eder. İbrahim milleti aklı ve sezgiyi kullanır. İbrahim'in milleti insanlık milletidir ki amaçları tek bir amaçtır. İnsana ve insanlığa hizmet etmektir. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Aşkı niyazlarımı sunuyorum.